Kamp Kaçamakları kanalından herkese selam. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım bir surf kamış var. dört yirmi üç parçalı bir kamış. Okuma'nın Surf sekiz K makinası. Bu makinenin şöyle genel görünüşünü, kutu açılımını yapacağız. Kamışa bakacağız. Makineye sarmak için aldığım Kendo'nun Surf, Surfcast sekiz X Ice Blue diye geçen sıfır on beşlik bir ip misinamız. Tabii makinenin kafa çok büyük. Altına dolgu içinde böyle bir sıfır otuzluk bin metre bir misina aldım. Birlikte kamışın kutusunu açalım. Kargodan yeni geldi. Daha sonra makinemize bakalım. Hep birlikte değerlendirelim. Evet, kamışın paketlemesi gayet güzel. Desteklenmiş. Altına da bu balonlu naylonlardan desteklemiş. Bu arada kamışın markası Kali Kunnan Proton. Ee, sanırım İspanyol markası. Evet, kamışımızın kutusunu açtık. Poşetinden çıkardık daha doğrusu. Tubular bir kamış. dört yirmi. Şöyle Kali Proton diye yazıyor. Kali Kunnan. İnternetten bakabilirsiniz. Halkalar çift destek. Karbon. Ucu beyaz. Sarı turuncu. dört yirmi altı yüz yirmi dokuz grammış. üç parça ve kapalı boyu, tek parçası yüz kırk yedi santim. Genelde standart boy. Şöyle yüz iki yüz gram atarlı. Taban alüminyum, metal. Alt kısmında sağlam bir plastik parça var. Geçme yerleri oldukça uzun ve destekli. Ve şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Dolgulu içi şu kısım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim asıl mevzuya. Okuma Surf sekiz K devasa bir makina. Kafa çapı kırk beş milim. O yüzden ip kapasitesi olarak çok fazla ip alıyor. sıfır otuz üçten altı yüz yirmi metre, sıfır otuz beşten beş yüz elli metre, sıfır otuz sekizden dört yüz yetmiş metre misina alıyormuş arkadaşlar. Bunun altına yaklaşık beş yüz metre dolgu yapacağız. Makinenin kolu metal. Kavrama kolu avuç içine oturuyor. Gayet güzel oturuyor. Görüntü muhteşem.
Evet, kalama sesi de güzel. İleri geri dönüş. Şurada küçük bir mandalı var. Çift taraflı. Ve milim oynamıyor arkadaşlar. Geri kaçırmıyor yani. Çok güzel. Sap metal. Destek. Metal metal dediğim alüminyum. Kafa aynı şekilde. Yan tarafında ipin arkaya dolanmasını, rotora dolanmasını engellemek için fırçalar var. Onu yakından göstereceğim. Evet arkadaşlar, fırçalar dediğim görünüyor mu bilmiyorum. Şuradan yaklaştırdım. Şurada. Rotorun kenarında iki tarafta da fırçaları var. Gayet sağlam. Çevirme sapı avuca çok iyi oturuyor. Okuma Surf sekiz K. Drag gücü çok fazla. on sekiz kilogram drag var. Devir sayısı dört nokta yedi nokta bir. Yavaş devirli. Surf için uygun, ideal bir devir. beş artı bir bilya, altı bilyalı. yedi yüz altmış iki gramlık bir ağırlığı var. Oldukça ağır bir makine ama çok güçlü bir makine arkadaşlar. Bunu avlarımızda deneyeceğiz. Dilerim ilk granyozumuzu bu makineyle çekeriz. Şimdiden hepimize rast gelsin. Makineye sarmak için aldığım Kendo'nun Surfcast sekiz X Ice Blue sıfır on beş milimetre dokuz buçuk kilogram çekeri var. üç yüz metrelik bir ip misina. Rengi de şöyle mavi, güzel bir rengi var. Sağlamlık olarak iyi neticeler vereceğini umut ediyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Bizi ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kamp Kaçamakları ismiyle aynı isimde. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepimize rast gelsin. Hoşça kalın.